Günaydın. <clears throat> Şimdi bu Arçelik'in bir katı meyve sıkacağı. Pardon, yanlış söyledim. Narenciye sıkacağı. Yıllardır kullanıyoruz. Çok yıllarda değil aslında. Fazla eski bir model de değil. Geçen bir dostumuz e, bir çuval limon göndermişti. Limonu sıkalım da ziyan olmasın dedik. Sıkarken buraya bastığımızda bu vıj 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 boşa dönmeye başladı. Ben de eşime dedim ki, hanım dedim, bunu götür Arçelik servisine, sor bakalım ne kadar yapacaklar. En yakındaki bildiği Arçelik servisine götürdü bunu. Ve ona motor yanmış, pardon dişli, dişli sıyırmış demişler. bin üç yüz lira da fiyat söylemişler. Yenisi iki bin yüz lira civarında şu anda. Ben de yok, varsa bir şeyi ben yapabilirsem yapayım, yapamıyorsam çöpe atalım dedim. Söktüm. Ve şu anda şurada görmüş olduğunuz şu vida, bu vida gevşek görünüyor. Ve bu motor böyle oynuyor. Görmüş olduğunuz motor oynuyor. Bu, bu vida gevşek. Bunu sıktığım zaman anormal durum ortadan kalkacak diye düşünüyorum. Buradaki de gevşek. Tüm bu vidaların hepsi gevşekti. Bunları sıktım. Sonuçta bu motorun monte vidası diye düşünüyorum. Evet. Başka bir vida var mı gevşek olan diye bakıyoruz. Bütün vida, vidaların hepsini tek tek sıkıyorum. Buradan bastırdığımız zaman buraya bu vıj vıj edip boşa dönüyordu. Şimdi fişi takayım, bir deneyeceğim. Al. Al işte. Bu dönmüyordu. Tut, tuttuğum zaman bu vıj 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 boşa kayıyordu. Evet. bin üç yüz liralık bir kazıktan kurtulmuş bulunmaktayım.
Kendimi tebrik ediyorum. Arçelik servisini de mümkün olduğunca ağır bir şekilde, düşünebileceğiniz en ağır, neyse, ağzımı bozmayacağım. Ama bu doğru bir şey değil bu. Vicdan denen bir şey var. Siz bunu sökmediniz bile. Bunu sökmeden motor yandı ya da işte dişli sıyırdı. Ver bin üç yüz lira. Allah bilir yenisiyle böyle değiştirmeyecektiniz bunu, yeniden takıp bu vidaları, üç tane vidayı sıkıp bin üç yüz lira paramızı alacaktınız. Lanet olsun sizin gibi ustalara. Lanet olsun sizin gibi vicdansızlara.